Merhaba arkadaşlar, ben Gazi Osman Paşa Ortaokulu Fen Bilimleri Öğretmeni Suna Doğan Kocaer. Geçen dersimizde sizlerle DNA'nın yapısı ve özellikleri konusunu işlemiştik. Bu dersimizde ise kalıtım konusunu işleyeceğiz. Kalıtım ne demektir? Önce onunla başlayalım. Kalıtsal özelliklerin nesilden nesile nasıl aktarıldığını inceleyen, araştıran bilim dalına kalıtım ya da genetik diye adlandırıyoruz. Canlıların genetik olarak sahip olduğu her bir özellik, saç rengi, göz rengi, kan grubu, bunlar insanlar için olan örnekler. Çiçekli bitkilerde ise tohum şekli, tohum ve çiçek rengi gibi özellikleri karakter olarak adlandıracağız. Kalıtım biliminin kurucusu olarak Gregor Mendel kabul edilir. Gregor Mendel özünde bir din adamıdır. Ancak biz onu bezelye bitkisi üzerinde yaptığı çalışmalar ve olasılık hesaplarıyla genetik biliminin temellerini oluşturan bilim insanı olarak tanıyoruz. Gregor Mendel diğer bilim insanlarından farklı olarak yaptığı çalışmalarda matematikte kullanılan olasılık hesaplarını da yaptığı çalışmaların içerisine koymuştur. Şimdi Gregor Mendel çalışmalarında yaptığı deneylerde bezelye bitkisini kullanmıştır. Bezelye bitkisini kullanmasının sebepleri nelerdi? Ona bir bakalım. Bezelyeler çabuk yetiştirilebilen bitkilerdir. Bir yılda birden fazla ürün alınabildiği için daha fazla deney çalışması yapılmasına olanak sağlamıştır. Diğer bir özelliği ise bezelyelerin kapalı tozlaşma yaparlar. Taç yaprakları kapalı olduğu için farklı bitkilerin polenlerini kabul etmezler. Bezelyelerde tohum şekli, tohum rengi, çiçek rengi, boy uzunluğu gibi birçok karakter bulunduğu için çok daha fazla sayıda deney yapılmasına imkan sağlamıştır. Kalıtım konusunu işlerken nelerin kalıtsal karakterler olduğunu şöyle tekrar edelim. İnsanlar için saç rengi, saç şekli, kıvırcık mı düz mü olduğu, göz rengi, kan grubu, boy uzunluğu gibi özellikler, bitkilerde ise tohum rengi, tohum şekli, çiçek rengi gibi özellikler kalıtsal karakterler olarak kabul edilir.
Kalıtımla ilgili genel problemlerimizi çözmeden önce burada geçen kavramları iyice öğrenmemiz, pekiştirmemiz gerekiyor. Bu kavramların birincisi gen kavramı. Gen kavramını DNA'yı işlerken de değinmiştik, anlatmıştık. Şimdi burada bir daha tekrar etmemiz gerekiyor. Neydi gen arkadaşlar? DNA'larımız üzerinde bulunan kalıtsal karakterlerimizin taşınmasından sorumlu görev birimleriydi. İşte şurada bahsettiğimiz kalıtsal özelliklerimiz, saç rengimiz, mesela kan grubumuz, saç şeklimiz, DNA'larımız üzerinde bulunan genlerimizde şifrelenmiştir. Bunlardan bahsederken saç rengi geni, kan grubu geni gibi ifadeler kullanırız. Genleri artık kalıtım konusu içerisinde harflerle göstereceğiz. Diğer bir ifademiz alel gen. Alel gen biri anneden, diğeri babadan gelen gen çiftidir. Alel genlerimizi ve genlerimizi ifade ederken iki alt başlığımız var. Bunlar baskın gen, eş anlamlı olarak baskın kelimesi yerine dominant kelimesini de kullanıyoruz. Diğeri ise çekinik gen. Bunun da eş anlamlısı karşımıza çıkacak diğer bir ifade resesif gen. Baskın genler özelliğini her durumda gösterebilen genlerdir. Baskın genleri gösterirken az önce demiştik ki genleri harflerle göstereceğiz. Baskın genler için büyük harfler tercih edeceğiz. Arkadaşlar burada harfin ne olduğu önemli değil. Harfin büyük mü küçük mü olduğu önemlidir. Mesela baskın bir özellik için büyük A, büyük B, büyük C, büyük K ya da herhangi bir büyük harfi tercih edebiliriz. Çekinik genler ise özelliğini baskın gen olmadığı zaman gösterebilen genlerdir. O halde çekinik genler baskının yanında kendisini dış görünüşte gösteremez. Çekinik genleri gösterirken küçük harfleri kullanacağız. Baskın genler büyük harflerle, çekinik genler ise küçük harflerle gösterilir. Mesela küçük a, küçük b, küçük c, küçük g harfi gibi. Örneklerimize bir bakarsak, insanlar ve bezelye bitkisinde baskın ve çekinik özelliklerle ilgili tablomuza şöyle bir göz atalım. Öncelikle insanlar için saç rengi kalıtsal bir karakter demiştik. Siyah saç baskın, sarı saç daha çekiniktir.
Kahverengi göz mavi göze, kıvırcık saç düz saça, kalın dudaklı olma ince dudaklı olmaya, dil yuvarlayabilmek dil yuvarlayamamaya, ayrık kulak memesi bitişik kulak memesine daha baskındır. O halde bu tarafta olan baskın özellikler için büyük harfler tercih etmeliyiz. Bu tarafta olan çekinik özellikler için ise küçük harfleri tercih etmeliyiz. Örneklerimizde daha çok Mendel'in üzerinde çalışmalar yapmış olduğu bezelye bitkisiyle ilgili karakterleri kullanıyoruz. Bezelyelerde yuvarlak ya da düz tohumlu olma, buruşuk tohumlu olmaya daha baskındır. Diğer bir karakter sarı tohum, yeşil tohuma, uzun boylu olma, kısa boylu olmaya, mor çiçekli olma, beyaz çiçekli olmaya daha baskındır. Bezelyeler için de bu tarafta verilen özellikler baskın olduğu için büyük harflerle, diğer tarafta olan özellikler çekinik özellik olduğu için küçük harflerle göstereceğiz. Örneğimizde A harfi seçilmiş. Büyük A kullanırsak baskın geni, küçük A kullanırsak da çekinik geni göstermiş oluyoruz. Arkadaşlar diyelim ki siyah saç için büyük A'yı kullandık. Bunun çekiniği olan sarı saç için küçük b, c gibi farklı harfler kullanılmaz. Buraya büyük A seçtiyseniz sarı saç için seçeceğiniz harf o karakterin baskın olanının küçük harfidir. Yani buraya büyük A demişseniz buraya küçük a demeliyiz. Mesela bezelyeler için diyelim ki mor çiçek baskın karakteri büyük M harfiyle gösterdiniz. Onun çekinik olan beyaz çiçek özelliğini de küçük m harfiyle göstermelisiniz. Örneklerimizi çözerken bunların üzerine tekrar değineceğiz. Diğer kavramlarımız ise saf döl. Bunun eş anlamlıları karşımıza gelebilir. Saf arı anlamı taşır. Diğer karşılığı ise homozigot döl. Anne ve babadan gelen genler birbirinin aynı ise bu döllere saf döl diyoruz. Burada ikişer harf kullanmamızın sebebi birisi anneden gelen genleri, diğeri ise babadan gelen genleri göstermektedir. Saf döllerde ikisi de aynı olacak. Diyelim ki Büyük A, büyük A. Mesela örneğimiz kahverengi göz geni olsun. Kahverengi göz mavi göze baskındır. Hem anneden hem babadan kahverengi göz geni gelmiş. İkisi de aynı. Saf döl ifadesiyle gösteriyoruz. Burada da ikisi de küçük b, küçük b. Demek ki hem anneden hem babadan her ikisinden de çekinik karakter yavruya taşımış demektir. Melez döl, heterozigot döl ifadesiyle de karşımıza gelebilir. Anne ve babadan gelen genlerin birbirinden farklı olma durumudur. Deminki örneğimizden yola çıkarak mesela göz rengi genini ele alalım. Anne ya da babanın birisinden kahverengi göz geni gelmiş, diğerinden ise mavi göz geni gelmiş. Farklı, birinden baskın karakter, öbüründen çekinik karakter gelmiş. Homozigot saf döllerin ikisi de birbirinin aynı iken büyük A büyük A, küçük b küçük b gibi burada seçilen harflerimizden biri büyük, biri küçük. Büyük A, küçük a, büyük B, küçük b gibi. Burada yazım şekillerine arkadaşlar dikkat edeceğiz. Mesela büyük A'nın yanına küçük b gelir mi? Öyle bir yazım şeklimiz yok. Seçtiğimiz harfin aynısı. Büyüğü ve küçüğü kullanılmalı. Fenotip genel anlamıyla dış görünüş, fiziksel genel özellikler anlamı taşır. Bu dış görünüşün ortaya çıkmasını sağlayan şey genetik yapı ve çevresel faktörlerin de etkisi vardır. Mesela dedik ki sarı tohumlu bezelye. Sarı tohum o bitkinin tohum şekli, rengi bakımından fenotipini ifade eder. Ya da uzun boylu dedik, mor çiçekli dedik. Bu gibi ifadeler fenotip yani dış görünüşü ifade ediyor. Genotip ise kelime kökü bakımından genlerden geliyor. Bir canlının sahip olduğu genlerin tamamına genotip diyoruz. Genotiple ilgili yorumlarımızda şuradaki kavramları kullanacağız. Mesela saf, döl, mor çiçek dedik. Saf kısmı genotipini, mor çiçek dediğimiz zaman da onun fenotipini kastetmiş oluyoruz. Burada anlattığımız kısımları toparlarsak A harfiyle örneklerimizi gösterirsek büyük A büyük A, küçük a küçük a. Hem anneden hem babadan ikisinden de aynı özellik, karakter taşınmış. Bu örneğimizde saf döl cümlemizin sonunu baskınla bitiriyoruz. Neden baskınla bitiriyoruz? Büyük harfler baskın karakterleri gösterir.
Buraya geldiğimizde ise ikisi de küçük. Hem anneden hem babadan gelen genler birbirinin tıpatıp aynısı. Mesela bezelyeler için hem polenden hem de yumurtadan diyelim ki beyaz çiçek geni gelmiş. Beyaz çiçek çekinik bir karakter, ikisi de aynı. Sorularda arkadaşlar hangileri saf döldür diye sorulduğunda ikisi de büyük ya da ikisi de küçük olanları seçeceğiz. Ama soruların sonuna da dikkat etmeliyiz. Soruda bize hangileri saf baskındır diye sorulmuşsa büyük harfli olanları seçmeliyiz. Saf baskında. Baskın karakterleri büyük harflerle gösteriyoruz. Hangileri saf çekiniktir diye sorulursa ikisi de küçük olanı tercih etmeliyiz. Melez ne demekti? Anne ya da babadan gelen genlerin birbirinden farklı olması. Birisinden baskın karakter, büyük harf, diğerinden o karakter bakımından çekinik olan geldiğine göre ona da küçükle gösteriyoruz. Bu gibi bir dölde, melez dölde dış görünüş ne olur? Deminki çiçek renginden gidelim. Bu arkadaşlar saf homozigot arı mor çiçektir. Mor çiçek baskın. Bu da çekinik çekinik olduğu için beyaz çiçeklidir. Peki bu ne olacak? Hem mor çiçek genini taşıyor hem beyaz çiçek genini taşıyor. Arkadaşlar mor çiçek beyaz çiçeğe baskın bir karakter olduğu için melez döllerde baskın karakterler ortaya çıkar. Yani burada da dış görünüş fenotip gene mor çiçekli olur. Şuradaki beyaz çiçek geni baskın karakterin yanında, mor çiçek geninin yanında kendini fenotipte gösteremez. Buna gizli kalır diyoruz. Daha sonraki kuşaklarda ortaya çıkma ihtimali vardır. Bir örneğimiz var. Şimdi arkadaşlar büyük A büyük A. Örneğimizde siyah saç büyük A harfiyle, sarı saç küçük A harfiyle gösterilmiş. O halde hemen buradan bir sonuç çıkaracağız. Büyük harfler baskın karakterler, küçük harfler ise çekinik karakterler için kullanılır. Demek ki siyah saç baskın, sarı saç çekiniktir. Bu örneğimiz için şimdi 3 farklı gösterim yapacağız. 3 ihtimal var. Harflerin ikisi de büyük büyük olabilir. İkisi de büyük büyük geldiği zaman Hem anneden hem babadan aynı karakter gelmiş. Ne gelmiş? İkisinden de siyah saç geni gelmiş. Nasıl ifade ediyorduk? İkisi birbirinin aynı olduğunda saf ya da homozigot. Büyük harf kullanıldığı için homozigot baskın ifadesi kullanıyoruz. Ve bu dış görünüşte nasıl saçlı olacaktır? Baskın özellik olan siyah saçlı olacaktır. İkinci ihtimalimiz ise bir büyük harf yanına bir küçük harf. Bunu nasıl ifade ediyorduk arkadaşlar? Bir büyük bir küçük. Anne ve babadan farklı genler gelmiş. Birinden baskın, öbüründen çekinik gen gelmiş. Buna melez diye ifade ediyoruz. Diğer bir ifadeyle heterozigot. Büyük harf varsa cümlenizin sonunu baskınla bitiriyoruz. Üstteki örneğimiz saf baskın ya da homozigot baskın. Alttaki örneğimiz ise melez ya da heterozigot baskın. Baskınla bitiriyorsam cümlemi baskın olan karakter, yani örneğim için siyah saç ortaya çıkacaktır. Arkadaşlar, üçüncü ihtimalimiz kaldı. Ne kaldı geriye? Her ikisi de küçük harf olan. İkisi de küçük. Yani hem anneden hem babadan ne gelmiş? Sarı saç geni gelmiş. Anne ve babadan gelen genler aynı olduğunda biz bunu nasıl ifade edecektik? Saf, arı, homozigot. İkisi de küçük olduğu için cümlemizin sonunu homozigot çekinik diye ifade edeceğiz. Nasıl bir saç rengi ortaya çıkacaktır burada? İkisi de küçük olduğu için sarı. O halde örneğimizi toparlarsak ki bu üç ihtimal çözeceğimiz bütün sorularda aynı şekilde devam edecek. Gösterim şekillerimiz bu üç şekil. İkisi de büyük, baskın karakter, saf siyah saç, bir büyük bir küçük, bir baskın, bir çekinik karakter olduğunda çekinik karakter baskının yanında kendisini dış görünüşte gösteremiyor. Gizli kalıyor. O halde gene baskın özellik ortaya çıkıyor. Çekinik karakterlerin ortaya çıkmasının tek bir ihtimali vardır. Hem anneden hem babadan, eğer bir bitkiyle ilgili örnek çözüyorsak hem polenden hem yumurtadan, ikisinden de çekinik karakterin yavruya taşınmış olması gerekiyor. Arkadaşlar bu yazım şekillerinde şu şekilde yazdık. Homozigot dedik, heterozigot dedik. Bu kelimeler ve bu harflerle gösterim şekli Genotip oluyor. Genotipler bu şekilde. Homozigot, saf baskın, büyük A, büyük A. Melez, heterozigot baskın, büyük A, küçük A. Saf homozigot, çekinik, küçük A, küçük A. Bunları söylediniz ya da yazdınız, harflerle gösterdiniz, genotipi ifade etmiş oldunuz. Gelelim bu tarafa. Dediniz ki siyah saç, siyah saç, sarı saç. Bunlar neyle ilgili özellikler? Dış görünüş, fiziksel özellikler. Bunlar da ne olarak adlandırıyorduk? Fenotip, dış görünüş olarak ifade ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi insanlarda ve bezelyelerde neler baskındı, neler çekinikti? Hemen şöyle bir hatırlayalım. Az önceki örneğimizde saç rengiyle ilgili konuşmuştuk. Siyah saç baskın, sarı saç çekinik. Kahverengi göz geni, kahverengi göz baskın, mavi göz çekinik. Şimdi de bunların harflerle gösterimini de daha sonra hemen anlatacağım. Saç şekli bakımından kıvırcık saç baskın, düz saç ise onun çekiniğidir. Buraya kadar olan insanlarla ilgili karakterlerimizde şöyle bir baktığımızda baskın özellikler siyah saç, saç rengi bakımından daha baskın, göz rengi bakımından kahverengi göz baskın, saç tipi bakımından da kıvırcık saç daha baskın. Bu üçü için A harfi tercih edilmiş. Tekrar ediyorum, illa A harfi seçmek gibi bir durumumuz yok. B de seçseniz olur, C de seçseniz olur. Önemli olan harflerin büyük ve küçük olarak nasıl yazacağımız. Baskın olarak seçtiklerimizde ikişer ihtimal var. Eğer saf baskınsa ikisini de büyük. Büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A. Melez baskınsa bir büyük, bir küçük, bir büyük, bir küçük. A harfi seçmişseniz küçüğünü de yine A harfi seçmeliyiz. A'nın yanına gidip de küçük b, C gibi başka harfler yazılmaz. O yanlış bir gösterim tarzıdır. Sarı saç, mavi göz ve düz saçlı olma ise insanlar için çekinik özelliklerdir. Çekinik özellikleri göstermenin tek bir yolu vardır. Hem anneden hem babadan, her ikisinden de çekinik genin küçük a, küçük a, küçük a, küçük a, küçük a, küçük a. B harfi kullanacaksanız küçük b, küçük b şeklinde göstermemiz gerekiyor.
Genel kurallar arkadaşlar bezelyelerde de geçerlidir. Çiçek rengi bakımından bezelyelerde mor çiçek baskın. Baskın olduğu için yukarıda olduğu gibi tıpkı harflerle gösterirken saf baskın diyeceksek büyük A büyük A, melez baskın olmasını söylüyorsa soru bize bir büyük bir küçük A şeklinde gösteriyoruz. Çiçek renginde beyaz çiçek çekinik, çekinik özelliği göstermenin tek bir yolu var. İkisini de küçük harfle göstereceğiz. Sarı tohum yeşil tohuma daha baskındır. Bu nedenle sarı tohumlu olanlarda büyük harfli olanı, yeşil tohumlu olanda ise küçük harfli olanı tercih ediyoruz. Gösterim şekillerine baktığınızda çocuklar aslında aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Toparlarsak genel olarak baskın bir özellikten bahsediyorsak iki farklı gösterim şeklimiz var. Ya ikisi de büyük harf olur ya biri büyük biri küçük olur. Yani baskın özelliği gösterirken şu ikisini aklımızda tutacağız. Peki hangisini kullanacağımıza nasıl karar vereceğiz? Soru bize saf baskın diyorsa, homozigot baskın, arı baskın diyorsa ikisi de büyük olanı, heterozigot, melez baskın diyorsa bir büyük bir küçük olanı seçeceğiz. Çekinik karakterin ise gösterilmesinin tek bir yolu var. Çekinik bir şeyden bahsediyorsa mesela beyaz çiçek dedi ya da işte yeşil tohum dedi. Hemen oraya seçtiğiniz harfin, diyelim ki D harfini seçtiniz. Küçük d, küçük d şeklinde gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar kalıtım konusunun en çok problem çıkan kısmı ise çaprazlama yapmak. Gregor Mendel bezelye bitkisiyle yaptığı çalışmalarda bazı bezelyeleri seçti. Bunların poleniyle başka seçtiği bezelyelerin yumurtalarının birbirleriyle birleşmesini sağladı. İşte anne ve babadan gelen genlerin birbiri üzerine dağıtılması işlemine çaprazlama diyeceğiz. Çaprazlama sonucunda bazı ihtimaller, olasılıklar ortaya çıkacak ve bu olasılıkların nasıl hesaplandığını örnekler üzerinde işleyeceğiz, anlatacağız. Gregor Mendel'i diğer bilim insanlarından ayıran, bir adım öne çıkmasını sağlayan en önemli özelliklerinden birisi yaptığı her bir deneyin sonucunun matematiksel olasılık hesaplarıyla göstermesi olmuştur. Şimdi arkadaşlar çaprazlama nasıl yapılır? Küçük bir örneğimiz var. Bu dersimizin bitiminde buradaki örneği anlatacağım. Daha kapsamlı çaprazlama örneklerimizi de bir sonraki derste anlatacağız. Örneğimize bir bakalım. Büyük A harfi kahverengi göz, Demek ki ne diyeceğiz hemen burada büyük harf kullanılmışsa kahverengi göz baskın bir özelliktir. Küçük A harfi ise mavi göz. Aynı harfin küçüğünü kullanıyoruz. Buraya A seçip buraya B, C gibi farklı harfler seçmiyoruz. Aynı harfin küçüğü. Mavi gözde demek ki çekinik diye ifade edebiliriz. Şimdi örneğimizde büyük A, büyük A, demek ki bu saf homozigot kahverengi gözlü. Diğeri ise bir büyük bir küçük seçilmiş. Bir büyük bir küçük seçildiğinde melez heterozigot, örneğime göre ne demeliyim? Kahverengi gözlü. Bunları verilen karakterlerin genotipini yazıyoruz. Araya bir çarpı işareti koyuyoruz. Çaprazlama nasıl yapılacak? Şimdi arkadaşlar çizgilerimizi takip edelim. Birinci ile birinci. Buradan hangi gen geldi? Buradan hangisi? Altına yazıyoruz. Buradan büyük A, buradan da büyük A geldi. Birinci ile birinci. Devam ediyoruz. Birinci ile ikinci. Ve altlarını çizdikten sonra hemen yazıyoruz. Bazen çizimleri düzgün yapmazsak şekil karışıyor, kafalarda karışıyor, sonra yanlış yazabiliyoruz. Size tavsiyem çizdikten sonra hemen altını yazmanız. Ne geldi? Büyük A, küçük a. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci. Aynı işlemi buradaki ikinci harf için yapıyoruz. İkinci ile birinci altını hemen yazıyoruz. Büyük A, büyük A. İkinci ile ikinci, büyük A, küçük A. Burada elde ettiğimiz sonuçlar bize yukarıda da bahsettiğimiz gibi bu iki göz rengi sonucu olabilecek ihtimalleri söyler. Ne gibi ihtimaller var? Burada bir kere bütün hepsinde büyük A harfi olduğu için fenotipte, dış görünüşte büyük harf taşıyanların hepsi kahverengi gözlü olacaktır. Bu ikisi de birbirinin aynı olduğu için saf homozigot kahverengi, bir büyük bir küçük olanlar ise melez kahverengi olarak ifade ediyoruz. Yüzdeye vurursak arkadaşlar yüzdeli sorularda yüzde 25, 25, 25, 25, yani her bir bölüme 25 paylaştırarak gidiyoruz. Hepsi kahverengi gözlü oldu. Toplam %100 ihtimalle olasılıkla burada diyeceğiz hepsi kahverengi gözlü olur.
Ayrıntılı sorular gelebilir. Mesela size diyebilir ki yüzde kaçı saf kahverengi gözlüdür? Saf olan büyük A büyük A. Bir burada var, bir de burada. 25, 25 daha %50 saf kahverengi, %50 melez kahverengi şeklinde ifade edeceğiz. Bunlar da kesirli sorular da karşımıza gelebilir. Tamamı 4'te 4'ü 1, 2, 3, 4, 4'te 4 hepsi kahverengi gözlü. Özele indiğimizde saf kahverengi olanlar 4'te 2, yani 2 bölü 4. Sadeleştirebilir soru bunu. 2 bölü 4'ü sadeleştirirseniz 1 bölü 2 yapar. Bazen cevap sade haliyle de gelebilir. 4'te 2'si saf kahverengi, 4'te 2'si melez kahverengi olacaktır. Evet arkadaşlar, bu sonuca göre genotipler büyük A büyük A olanlar saf, homozigot arı, baskın karakter. Yani saf kahverengi göz örneğimiz için %50 melez kahverengi gözlüdür diye ifade edebiliriz. Fenotipler ise hepsi kahverengi. %100 kahverengi. Arkadaşlar şimdi genel olarak kalıtımla ilgili kavramlarımızı açıkladık. Küçük örneğimizi de çözdük. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. Diğer dersimizde konuyla ilgili ayrıntılı örneklerimizi çözeceğiz. İyi günler.